Merhaba sevgili hocalarım. Ee, ikinci oturumda öğrenim hedeflerinden bahsetmek istiyorum. Bu da e, gerçekten e, ders anlatırken çok önem verdiğimiz ve her hocamızın da mutlaka ders anlatım sırasında e, belirtmesi gereken önemli bir konu. Şimdi derste öğrenim hedefi nedir diye sorduğumuzda e, hedef dediğimiz şey eğiticinin öğrencide öğretim süreci sonunda kazanmasını beklediği özellik. Öğrenci davranışına dönük olmalı öğrenim hedefleri ve eğiticinin yaptığı hedef olamaz. Yani ben e, amacım e, öğrenim hedefini anlatmak e, dediğim zaman bu bir, bir öğrenim hedefi değildir. Benim amacımdır bu. Öğrenim hedefi olması için öğrenciye dönük olmalıdır. E, şöyle öğrenim hedefini tanımlayabilir, öğrenim hedefini açıklayabilir. Yani dersin sonunda öğrencide beklediğim özelliktir öğrenim hedefi. O nedenle öğrenci davranışına dönüştürerek öğrenme özelliğini belirtecek şekilde yazmanız gerekir. Öğren, öğrenim hedeflerinin önemi e, aslında ölçme değerlendirmede yine karşımıza çıkacak ve e, öğrencilerimizin birinci sınıftan altıncı sınıfa kadar aldıkları eğitimde e, en basit düzeyden en karmaşık düzeye kadar eğitmemiz gereken konularda e, esas aldığımız bir piramidimiz var. Buna Miller piramidi diyoruz. Miller piramidinde en alt basamakta gördüğünüz gibi ne olduğunu bilirle başlar, yapara kadar ilerler. Bizim ilk iki senede e, öğrencilere, ilk üç senede öğrencilere verdiğimiz derslerde ne olduğunu bilir, nasıl olduğunu bilir basamaklarına yöneliktir. Yani özellikle birinci sınıfta e, önce temel derslerin e, ne olduğunu bilir, yani fizyolojide anlatılan bir konuda e, bilgi sahibi olur, e, histolojide bilgi sahibi olur ve bunların ne olduğunu bilir e, sorusuna cevap verecek düzeyde eğitim almalıdır. Biraz ilerlediği zaman, özellikle ikinci sınıfta daha sistemler başladığı zaman e, nasıl olduğunu bilire e, yönelik ders anlatmamız gerekir. Yani ilk üç senede ne olduğunu bilir ve nasıl olduğunu bilir basamaklarını tamamlamak gerekir. Nasıl olduğunu bilir de aslında biraz mekanizma, fizyopatoloji devreye girer. E, bu nedenle e, ilk üç senede ezber düzeyinde ve fizyopatolojiye yönelik bilgi verilir. Bunların da ölçme değerlendirmesinde e, çoktan seçmeli sorular, yazılı veya sözlü sınavlar sorulabilir. E, giderek öğrencide teorik bilgiye ek olarak uygulamaların da ağırlık ol-, gösterdiği nasıl yapıldığını gösterir. Yani simüle ortamlarda eğer hasta üzerinde gösteremiyorlarsa simüle ortamlarda yeterliliklerini göstermeleri gerekir veya objektif yapılandırılmış klinik sınavlarda, sözlü sınavlarda bunları e, sorularla nasıl yapıldığını gösterir kısmında e, eğitim almaları gerekir. E, bu yüzden dört, beş, e, altıda aslında sözlü sınavları yapmamızın as-, normalde hasta muayenesiyle, e, fizik muayene, anamnez alarak da bir sınav yapmanın önemi burada ortaya çıkıyor. Çünkü nasıl yapıldığını göster, e, gösterdiğini de kanıtlamamız gerekir. En son internlükte artık yapar düzeyine gelir. Burada gerçek ortamlarda hasta başında yapacağı eğit, e, uygulamalarda sizler onlara e, not vererek bu piramidin en üst düzeyine çıkıp çıkmadığını da kontrol edebilirsiniz. Dolayısıyla tıp fakültesine giren bir öğrenci en alt basamakta ne olduğunu bilirden yapara kadar bir e, düzeyi geçerek mezun aşamasına gelir. Şimdi öğrenim hedeflerinin özelliklerine baktığımız zaman e, eğitilecek bireylerin neleri bilmek istediklerini basitten karmaşağa doğru düzenliyoruz aslında. Yani birinci sınıfta biz e, vereceğimiz bir öğrenim hedefi ne olduğunu bilir, nasıl olduğunu bilir yönelik verecekken dördüncü, beşinci sınıfta artık gösterir ve yapar düzeyine e, çıkması gerekir. Bir alt basamağı tamamlamadan bir üst basamağa geçmemek gerekir. Çünkü bunun e, tedricen öğrencinin öğrenmesi ve alttaki bilgiyi oturtması, basamağı tamamlamış olması gerekir. Şimdi öğrenim hedefinin özelliğine baktığınız zaman ulaşılmak isteni, istenilen noktanın ne olduğuna yönelik özel bilgi vermek gerekir. Açık, kolay, anlaşılır öğrenim hedefleri söylemeniz gerekir. Yani öğrenci e, derste anlamadıysa bile siz öğrenim hedefi verdiğiniz zaman evine gidip bu öğrenim hedeflerini e, çalışabilecek açıklıkta olması gerekir. Anlamlı ve tanımlı olması gerekir. Süre ilişkili olması gerekir. Mesela bir e, uygulamayı e, Tansiyon ölçme uygulamasını işte iki kez e, beş hastada yapacak gibi e, bir öğrenim hedefi koymanız gerekir. Koyacağınız öğrenim hedefi ölçülebilir, gözlemlenebilir olmalıdır. Yani e, öğrenim hedefinin altına soru yazabilmelisiniz. Ölçebilmelisiniz o hedefi. Dolayısıyla bunun için kullanacağınız fiillerde e, biraz sonra bahsedeceğim, belirli fiiller olmalıdır. Ee, öğrencinin biz aslında altı yıl boyunca bilgi, beceri ve tutumunu ölçüyoruz. Bunun için bilgisi, beceri ve tutumu için ayrı ayrı öğrenim hedefleri e, yazması gerekir. Hedef yazmada püf noktalara bakacak olursak, e, kime yönelik ders anlatıyoruz? Ne zamana kadar o öğrenim hedefini e, alma, e, vermemiz gerekiyor ya da öğrencinin öğrenmesi gerekiyor? Neyin e, teknik olarak neyi anlatıyoruz? Kaç kez yapacak? Kaç kez yaparak onu öğreneceğini düşünüyorsunuz ve fiille bunu göstermesi gerekecek. Örnek, dönem iki komitesinde anlatılan bir derste dönem iki öğrencileri kime karşılık geliyor? E, zam- solunum dolaşım sistemi ders kurulu sonuna kadar zamanı söylüyoruz. Siz burada işte staj sonuna kadar maket üzerinde teknik olarak beş kez ve standartize hasta ile iki kez tansiyon ölçümü yapacak ve yorumlayabilecektir. Bakın gördüğünüz gibi sonuna mutlaka e, gözlemlenebilir ve ölçülebilir bir fiil koymamız gerekiyor. Ee, öğrenim hedefi yazmada e, genelde hocalarımız zorlanıyor ama bu slide gözünüzün önüne gelerek bir öğrenim hedefini çok kolay yazabilirsiniz. Dersin konu başlığına göre önce tanım ve epidemiyoloji için bir öğrenim hedefi, o konunun toplumsal önemi için klinik bulguları, tanıyı koymak için gerekli veriler, ayırıcı tanısı, danışmanlık ya da davranış sosyal bilimlerle ilişkili bir e, öğrenim hedefi varsa o konuyla ilgili bunu da koyabilirsiniz. Şimdi her hedef ile ilgili de ikişer tane aslında soru yazıp bir kenara atmanız gerekir. Soru istendiğinde de o soruları Ölçme Değerlendirme Komisyonu'na göndermeniz gerekir. Şimdi öğrenim hedefleri yazarken dikkat etmeniz gereken özellikler var. Bir kere konu başlığı hedef olamaz. Diyabet anlatacaksanız diyabetes mellitus e, Benim öğrenim hedefim diyemezsiniz, o konu başlığıdır. Veya akut batını anlatacaksanız akut batın konu başlığı olamaz. Dersin bitiminde öğrencinin ne yapabileceğini veya neleri gösterebileceğini söylemeniz gerekir. Öğrenim hedefi öğrencide kalan bilgidir. Amaç ve yeterlilikleri ders ve modülün amacıyla ilişkili olmasına dikkat etmeniz gerekir. Basit ve kesin terimlerle ifade edilmesi gerekir ki öğrenci anlayabilsin. Çok sayıda yüzeysel öğrenim hedefi yerine az sayıda önemli öğrenme kazanımları belirlemeniz gerekir. Ee, yani benim eğitimle ilgilendiğim e, işte otuz beş yıllık bir dönemde hocalarım şunu gördüm. E, aslında simple is the best. Yani basit düzeyde gitmeliyiz. Çünkü çocuk zaten karmaşığı e, anlayamıyor. Basiti anlayıp üzerine yıllar geçtikçe karmaşık bilgiyi koyması çok daha kolay. Ama biz basitten karmaşıklığa kaydıkça öğrenciler basiti bile anlayamıyor. Hazırlanacak öğrenim hedefleri mutlaka ölçülebilir olmalıdır. Genelde sekiz, hani ona kadar çıkan bir öğrenim hedefi, eğer konu başlığı çok fazla önemli konuyu ve Ulusal Çekirdek Eğitim Programı'nda ileri düzeyde tanı koyup tedavi edip koruyucu hekimlik yapacak kadar düzeyi yüksekse ona kadar öğrenim hedefi yazma e, izin veriliyor. E, öğrenim kazanımı çok fazla yazmışsanız çok ayrıntıya giriyorsunuz demektir. O nedenle ondan fazla öğrenim hedefi yazmamanızı istiyoruz. Ve normalde beş dokuz en ideal öğrenim hedefi sayısıdır. Gözlemlenebilir, ölçülebilir özellikle fiiller kullanmalısınız. Sayabilir, tanımlayabilir, açıklayabilir, önemini tartışabilir, destekleyebilir, ilgi gösterebilir, çizebilir, problem çözebilir. Bakın, e, bilir kelimesini kullanmayacaksınız. Sadece bilir. Ama başına sayma, sayabilir, tartışabiliri, tanımlayabiliri koyabilirsiniz. Çünkü bilir kelimesi e, karşılığında soru soramazsınız. E, işte sayı saymayı bilir. Bunun altına bir soru yazın, düşünün, bir soru e, üretemezsiniz. Bu nedenle kaçınmanız gereken fiiller var. Asla bilir, anlar, ilgilenir, takdir eder, önemini fark eder, inanır veya farkında olur gibi fiillerin kullanılmaması gerekiyor. E, bilir, e, diyabet, diyabetin patogenezini bilir. Bunun altında bir tane soru düşünün. Soru soramayız. E, çocuğum sen neyi biliyorsun diye bir soru sorulmaz. Ama diyabetin e, kaç tip olduğunu açıklayabilir dediğiniz zaman sorunuzda da kaç tip diyabet vardır diye soru sorabilirsiniz. Sizlerden ricam biliri, anlar, Daha çok biliri kullanıyorsunuz. Lütfen şuradaki e, altı yedi tane fiili asla öğrenim hedefinizin içinde cümlelerin sonuna kullanmayın. Neden önemlidir öğrenim hedefi? O ders için kendisinden gösterilmesi e, umulan beklentinin farkında olması e, öğrencinin başarısını arttırır. Öğrenci neyi öğrenmesi gerektiğini görürse eve gittiği zaman kitaplardan, kaynaklardan ya da ders notlarından onlara çalışmak için özen gösterir. Ee, öğrenme kazanımını anlayabilmesinde yardımcı olur ve öğrencinin de sorumluluğunu arttırmış olursunuz. Çünkü siz o konuyla ilgili bilgi sahibi olmasını istediğinizi belirtmiş oluyorsunuz. Öğrenci de sorumluluk alıp o konuyla ilgili e, gerekli araştırmaları yapmak durumundadır. Örnek olarak bir tiroid patolojisiyle ilgili size bir örnek öğrenim hedefi yazılımı e, vermek istiyorum. Biraz tiroid konusu biliyorsunuz e, farklı. Hem hipotiroidi hem hipertiroidi var, tümörleri var. E, hem hastalıkları hem tümör, tümöral durumları fazladır. on tane öğrenim hedefi var. Hipotiroidin nedenlerini sayar, kretinizm ve miksödem özelliklerini açıklar, tirotoksikoz nedenlerini sayar gibi on tane öğrenim hedefi var. Şimdi ben bunun altına çok rahat bir soru yazabilirim. Hipotiroidin nedenlerini sayar da aşağıdakilerden hangisi hipotiroid nedenleri arasındadır? Bir özellik veririm. Aşağıdaki e, hastanın, e, tanımlanan hastalığın hangisi miksödem özellikleri arasındadır gibi. Yani şuraya yazdığınız öğrenim hedefi mutlaka e, ölçme değerlendirmeye döndürmek gerekir. E, öğrenim hedeflerinin önemli olduğu kadar bir derste, derse başlamadan önce bizim üniversitenin e, rektör hocamızın da yapılmasını kesinlikle istediği bir deha e, sistemimiz var. Bu Biruni derse hazırlığın kısaltılması. Bunun iki tane e, aşaması var. Bir tanesi ders notlarınızı, öğrenim hedeflerini içeren ders notlarınızı, e, slaytınızı bir hafta önceden e, bir deha sistemine yüklemeniz istenmektedir. E, bu ders notlarında mutlaka ilk slaytınız öğrenim hedefiyle başlamalı. E, ders notlarını yüklediğiniz zaman öğrenciler derse gelmeden önce sizin ders notlarınızı okumakla yükümlüdür. Bundan sorumludur. Ve biz derse gelmeden önce bir, iki, üçüncü sınıfta bu yapılıyor ama dört beşte de yapılmasını istiyoruz.
İki tane bir deha sistemine soru gönderiyoruz. Bu sorular öğrencilerin e, sistemine yükleniyor ve dersten on dakika önce açılıyor. Öğrenci derse girmeden önce bu iki soruyu cevaplamakla yükümlü. E, cevaplarken arkadaşı yanında olabilir, kitap açabilir, araştırabilir ama beş dakikalık bir süreleri var. beş dakika içinde iki soruyu yapmakla yükümlüler. Ve e, biz bu sınavları her hoca en az staj boyunca bir kez yapmak durumunda. Bir aylık bir stajda en az dört kez, yani staj bitimine kadar yedi sekiz kez bu sınavı e, yapmakla yükümlüyüz. E, bunları da bundan sonra e, denetleyeceğiz ve şu şunun için denetlemek istiyoruz. Çünkü e, yönergede bir deha sisteminden aldıkları notun belli bir oranı çocukların e, staj geçme ya da yazılı notlarına etki edecek. Bu nedenle öğrencileri de çalışmaya teşvik etmek açısından e, Biruni Üniversitesi'nin önemli bir e, komponenti aslında hazır bulunuşluk sınavı bir diğeri. Yani öğrenci derse gelirken hazır bulunuyor mu, okuyarak mı geliyor? Biraz da bunu kontrol etmek istiyoruz. E, derse girdiğiniz zaman da sorduğunuz sorunun cevabını öğrenciye verirseniz bu, bu şekilde de öğrencinin öğrenmesini desteklemiş olursunuz. E, lütfen e, bir sonraki stajınızda başlamasından itibaren özellikle anabilim dalı başkanlarından ricamız bunu takip etmeleri. Bir diğer Biruni Üniversitesi'nin özelliği bir bilgin ol sistemi. kırk beş dakikalık süre boyunca öğrencinin dikkatini toplamasını istiyoruz. E, biliyorsunuz dikkat ilk yirmi dakika ve son on dakikada e, öğrenme açısından daha açık oluyor. Arada öğrenci dalıyor ve öğrenmesi azalıyor. Bu nedenle her yirmi dakika bittikten sonra aralarda ya öğrencilere soru cevap şeklinde bir derse es vermek veya bir o konuyla ilgili anıyı e, e, anlatmanız isteniyor. Ve özellikle de son beş dakikası dersi bitirip e, o dersle ilgili ne anladılarsa herkesin ikişer cümle yazmasını istiyoruz. O cümleleri de yüksek sesle okutarak öğrencilerin duymasını ve birbirlerine, birbirlerine o şekilde de bilgi aktarımı yapmasını istiyoruz. Bunun da adı Bir Bilgin Ol ve Bir Deha ve Bir Bilgin Ol'u mutlaka dördüncü, beşinci sınıflarda da uygulanmasını istiyoruz. E, bu nedenle de sizlerden de ricamız öğrencileri de aktif kılacak bu sistemlerimizi derslerinizde uygulamanız. Dikkatiniz için teşekkür ederim.